Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Gene Mavili Adamın Hobi Dünyası'nda bir hobi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere iskarpela bileyeceğim. Esasında bu sabah iskarpelalarımı biliyordum derken hani sizlere de bir video çekmek istedim. Şöyle elimde dört tane iskarpela. Ee, bunları bilerken hani özellikle iskarpelanın ağzının açısını tutturmak zordur çünkü bu anlamda hani bileme tekniği anlamında sizlere de aynı zamanda bilgi verici bir e, video çekmek istedim. İskarpela bir marangozluk aletidir. Bakın e, şurada gördüğünüz tek yönlü bir ağzıyla hem şuradan şimdi e, yüzeyi tesviye edilecek veya şekillendirilecek parçanın üzerine yatırılıp ardından şu üst tarafına tahta tokmakla yavaş yavaş vura vura ya yüzey tesviyesinde kullanılır ya mesela diyelim ki kapı veya pencere kilitlerinin mesela yuvalarının açmasında. Ee, mesela önce matkapla delik delinir, ardından o delinen delikler mesela gene vura vura mesela e, iskarpelayla birleştirilir veyahut mesela menteşelerin e, monte edilecekleri yerde esasında bir tesviye yapılır. E, menteşe kalınlığı kadar menteşe yapraklarının menteşe yaprağı hani tam vidalanacağı yere koyulur, kenarı çizilir. O şekilde iskarpelayla önce mesela şöyle kenarları bir belirlenir. Ardından mesela ama elle vura vura, ama dediğim gibi tahta tokmakla vura vura. E orası mesela diyelim ki bir milim inceltilir. Bu suretle iskarpela yaprağıyla mesela e, diyelim ki çerçevenin hizasının aynı olması sağlanır. Mesela sandıkların menteşeleri gibi. E, aynı zamanda gene menteşe montajlarında oldukça gene sık kullanılır. Arkadaşlar hani e, fevkalade aslında yararlı da bir araçtır. E, esasında paslanmayanları makbuldür ama paslananlarında da hani karbon oranı biraz daha yüksek oluyor. Esasında hani çok kaliteli markalarda gerçekten de hani keskinlik tutma süresi özellikle daha uzun olanlar da var. Ben daha çok stainless sevdiğim için hani kişisel olarak karbonlu çeliğe biraz soğuk bakarım. Her neyse. Ee, şimdi bunu biledik. <clears throat> Şu anda biliyor olduğum, hani üzerinde yağ da görürsünüz zaten, yağ izlerini falan. Ee, şu iskarpela ile beraber çalışmamıza başlayacağız. Arkadaşlar e, düzgün bir bileme için şu düz bir yüz var ya, bakın. Bu yüzü düzgün tutturmamız gerekiyor. Özellikle grit taşı e, ama hakiki bir grit taşı olmalı. Çünkü grit taşı adı altında satılan e, kum taşları var. Onlar çok yumuşaktır. Bunların ağızlarını esasında bozar. Bakın size çok sert taşlar gerekir. Şu elimde gördüğünüz grit taşı kalıp dolarla satılır. Şura, şu anda herhalde yüz elli lirayı falan geçmiştir. Yani arkadaşlar bakın yirmi otuz liraya hakiki grit taşı alamazsınız. Bunu da sizlere peşin peşin söyleyeyim. Şimdi esasında hani düz bir zemine koyup masanın üstünde bakın şuradan tam şu şekilde yatırıp ileri geri esasında e, bilemeniz tabii ki mümkün. Ama hani gerçekten iyi bir ustalık gerektirir. Haliyle şimdi herkese cevap veren özellikle bileme şekli, dikkat ediyor musunuz? Bakın e, yağlı grit taşı, e, bunda özellikle e, dikiş makinesi yağı, hatta ve hatta silah temizleme yağları çok incedir. Ee, arkadaşlar bu şekilde çok ince yağlardan ince bir tabaka sürmek suretiyle, çünkü bir miktar yağlanması da gerekir grit taşının, bakın şu şekilde ee, üst üste getirirsiniz. Dikkat ediyor musunuz? Ardından da görerek bu şekilde yandan özellikle açısını düzgün tutturup tutturamadığınıza bakarak özellikle itinayla bilemeniz gerekir. Dikkat ediyor musunuz? Bakın sırtına. Esasında hiç bozukluk yok. Dümdüz. Şimdi şu tarafından bir miktar çapak almak icap eder. Orada da şöyle iki derece falan bir e, açıyla bir iki derecelik şöyle birkaç kez hemen sürtü verirsiniz, olur biter. Veyahut hani masanın üzerine yatırıp şunu şuradan şöyle görünüyor değil mi?
Hemen şöyle iki kez çekiverirsiniz, olur biter. Ondan sonra bir de şuradan şöyle iki kez. Ondan sonra gene şuradan şöyle. Daha fazla yapmayın çünkü bu sefer ağız açısını bozar. Anlıyor musunuz? Şimdi ee, bunların, bu grit taşlarının bileme hassasiyeti bin küsür gritlerdedir ve esasında son derece ince. Hani gayet güzel ee, sizlere bilemeler yapacaktır. Ama ayrıca çok daha iyi, e, ince daha doğrusu gritler var. Onu özellikle ikinci bilemede ağız parlatması denen bir aşama var bıçak bilemede. Hani orada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu şekilde gözümü hiç kaçırmıyorum arkadaşlar. E, dairesel hareketlerle biliyorum. Bazıları özellikle tersinden çeker. Bazısı ağız yönünden çeker. Arkadaşlar aslında hiç fark etmiyor. Olay nedir biliyor musunuz? Bazıları şimdi ağız yönünde bilemeye alışmış. Bazısı tersten bilemeye alışmış. Bazısı dairesel hareketlerle. Ama işte bazı kimseler var ki ben doğrusunu biliyorum diyor. Anlıyor musunuz? O kadar. Bu arada ben konuşurken bir an ayarı kaçırıp hızlı çevirdim. Hızlı çevirmeyin. Çünkü ağız açısını bozarsınız. Ağız çünkü hafiften oynamaya başlar. Ben hem konuşuyorum hem bileme yapıyorum bu anlamda. Hani ufak tefek bazı hatalar yapabilirim. Çok rica edeceğim. Aynı hataları sizler yapmayın. Ben burada sizlere çünkü aynı zamanda bir şeyler anlatıyorum. Düşsün, bir şey olmaz. Ayağımızın üstüne düşmesin, gerisi sıkıntı değil. Allah duman eder.
Dikkat ediyor musunuz dostlar? Ağız hep aynı. Şu açıyı bozmayacaksınız, kavis yaratmayacaksınız. İşte o aşamada, çünkü bu sefer şu sırt var ya, ahşabın üzerinde dümdüz kaymaz. Ee, bunları alalı çok olmadı. Koçtaş'tan aldım gene. Ama hani hoşuma gitti. Esasında güzel de bir takım. Ee, bundan önce bir videoda göstermiştim aslında sizlere. Alman malı bir aslında set var elimde. O benim babamdan kaldı. Artık kullanmak istemiyorum. Bir tanesini bilemiştim. Alman malıydı dediğim gibi. Hani onun üzerine ben de bunu aldım. Hani güzel de bir şey. Ee, Koçtaş böyle güzel şeyleri de zaten getiriyor. Anlıyorsunuz arkadaşlar. Gene aynı şey. Bu da ufak olan. Elime zaten geliyor böyle artık ağızlarında. Böyle ağzından parmağımı yürüttüğüm zaman böyle elime takılan kısımlar. İşte o kısımlar nedeniyle ya artık bileceğiz tabii. Özellikle bıdaklı yerlere falan vuruyor. Öyle zamanlarda e, gene bakın e, yani şimdi iskarpelanızın ağzında ufak tefek bu sefer hani dönmeler, çapaklar falan öyle şeyler de yapar. Bazıları özellikle diyecek şimdi abi yağlı kayışa da vuruyor musun diye. Çünkü gerçekten çok keskin yapıyorum. Yok, yağlı kayışa vurmuyorum. Arkadaşlar temiz bir işçilik için bu anlamda şu yüz var ya, ee, bu düz yüzü de fazla taşlamayın. Şöyle iki derecelik falan çok hafif bir açıyla birkaç kez, o kadar, daha fazla değil. Maksat ağzından çapak kırmak, daha fazla değil. Evet. Bu iskarpela da oldu.
Evet. Minik olanı sizin önünüzde bilemeyeceğim. Artık biraz hızlandırmak istiyorum. İşte on üç dakika oldu. Bazıları diyor abi videolar niye biraz daha hızlı değil diye. Arkadaşlar yani fevkalade sizlere detaylı çekiyorum ben bu videoları. Bu anlamda aşamaları zaten görüyorsunuz. Ya ona göre bazı şeyleri artık kısacası beğeneceksiniz yani. Böyle hızlandırılmış kayıt falan çekmiyorum sizlere yani. Şimdi büyük iskarpelamızı gene alalım. Bu taş çok daha ince. Kaç grit bilmiyorum ama e, grit taşından daha ince. Bununla da hafiften bir bileme yapacağım. Ondan sonra bitireceğim. Bu bıçak bilemede ağız parlatma denen kısım. Ağız parlatma. Tabii ağız parlatma bıçağı neredeyse jilet keskinliğinde yapar. Bunu da size peşin söyleyeyim yani. Vallahi pek çok kişiye göre bu ağız parlatmaya gerek yoktur ki onlara kesinlikle hani ihtilaf <laughs> yapamayacağım. İskarpeladır, ne bileyim çekiştir, keserdir bu tip şeyler. Çünkü zaten ağır kaba işlerde kullanıldığı için rende bıçakları gene. Anlıyor musunuz olayı?
Gayet de güzel oldu. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ama tek kademe ama çift kademe çok da fark etmeyecek esasında. Çünkü dediğim gibi kaba işler yapıyorsunuz. Ee, şimdi bakın, ağzı bu anlamda çok fazla inceltmeye de gerek olmayabilir. Çünkü e, ağzı ne kadar inceltirseniz o işte budaklara geldiği yerlerde falan her neyse ağzı arkadaşlar daha ince olduğu için ne kadar keskinse çünkü ağız o kadar incedir. E ister istemez bu sefer daha kolay ağzı dönmeye de başlıyor. Haliyle e, bu ikinci kademeye dediğim gibi bazıları mesela bazı marangozlar ya ne gerek var diyorlar. Hani dediğim gibi hani onların dediklerini de bakın kulağınızın hani bir, bir tarafında küpe olsun, bir taraftan girip öbüründen çıkmasın. Anlıyor musunuz? Düşünsenize mi niye böyle e, kalın ve kaba ayarlar verilir bıçak ağızlarına? E, neden bıçağın ağzı açıldıktan sonra bilenirken ikinci bir ağız açılır yani? Hazır bıçak aldığınızda dikkat edin, ağzında bir ikinci ağız vardır. Onun sebebi işte bıçağın ağzının çok ince olmaması gerektiğidir. Çünkü çok ince olursa mutfak bıçağının bile ağzı çok kolay dönüyor ve çok kolay köreliyor. Bıçağın ağzı hem keskin olacak hem de sağlam olacak. Bunun detayını özellikle zaten bıçak bileme üzerine çok ciddi bir seri yaptım. Özellikle orada seyredin. Detayıyla anlatıyorum. Yani şu ikinci bileme esasında e, çok gerekli de olmayabilir. Yani iskarpelalar aslında şu anda bittiler. Anlıyor musunuz dostlar? Ee, bu anlamda çok fazla şov yapmaya da gerek yok. Esasında azamisini göstermek yeterli. Dediğim gibi yani şu anda iskarpelalar on numara marangozluk işlerine hazırlar dostlar. Ağızlarını çok zorlamayın. Ne kadar çok taşlarsanız aynı zamanda ağız açısını bozma, hafif bir kavis yaratma ihtimaliniz de o kadar artar. Kaliteli taşlar kullanın, kum taşı kullanmayın. Çünkü kum taşı da aynı zamanda e, iskarpelalarınızın ağzına aslında zarar bile verebilir. Anlıyor musunuz dostlar?
Haliyle e, taş seçiminiz önemlidir. Herhangi bir öneri yapamayacağım çünkü şu taşı elime almadıktan sonra bu taş sizin için doğru taştır diyemiyorum. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi bakın, grit taşı adı altında size satılan taşların pek çoğu kum taşıdır. Hatta bir dakika, şu anda videoyu tam da bitiriyordum. Şurada bakın bir taş var. Yani bunu size nasıl göstereyim ki? Bakın bu taş kösele taşıdır. Yağ taşı diye satılıyor. Doğrudur, yağ da kullanılır bu taşlarda da. Bunlar esasında su taşıdır ve yumuşak bir taştır. Kösele taşı denir. Ee, şimdi şu iki taş yağlanmamış yüzü diyeceğim ama bu taş da yağı çeker, kararır. Ama şöyle bir bakın. Hani ve ha şöyle mi tutalım? Dikkat ediyor musunuz taşlara? Yani yapısal olarak da duruşları birbirlerinden çok farklı. E, haliyle e, şu taş bu işlere göre değildir. Zaten yumuşak da bir taştır. E, kaliteli çeliklerde size bileme yapmaz. Çok ince hatta yüzü olan zımpara taşı bile bu kum taşından daha iyidir veya kösele taşından bu işlerde daha iyidir. Evet dostlar. Ee, yüksek müsaadenizle bu videoyu da, çünkü yirmi dakika oldu. Daha fazla uzatmayalım ve bitirelim. Sonra işimize bakalım. Daha işimiz gücümüz var. Yapacağımız işler var diyerek yüksek müsaadenizle huzurlarınızdan ayrılıyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.